Bu videomuzda tablomuza yeni veri girişi yaptığımızda otomatik olarak sıralama işlemini yapan bir program yazıyoruz. Hepinize iyi seyirler dileriz. Bu dersimizde hep birlikte bir tabloya veri girişi sağlandığı zaman isimlerin otomatik olarak A'dan Z'ye sıralanmasını nasıl sağlayabileceğimizi öğreneceğiz. Bu işlemi yapmak için Excel'de herhangi bir özellik bulunmuyor. Bunun için kendimiz bir kodlama yapacağız. Örnek vermek gerekirse bu tabloda en aşağıya Ahmet Yalçın yazdıktan sonra ve Ahmet Yalçın'ın ilgili verilerine girdikten sonra Enter tuşuna bastığımız zaman buraya girilen isme göre bu alanda alfabetik olarak ilgili sıraya yerleşmesini sağlıyor olacağız. Örneğin bu tabloda Ahmet Yalçın A harfiyle başladığı için ilk sırada yer almasını sağlamış olacağız. Diğer isimler de tabii ki de A'dan Z'ye doğru kendilerini güncelliyor olacaklar. Ahmet Yalçın verisini buradan silelim. Bu işlemi yapabilmek için öncelikle bir makro kaydedeceğiz. Makro kaydetmeye başlamadan önce tablomuzun ana başlıklarına filtre düğmelerimizi getirelim. Veri sekmesinden filtre özelliğini çalıştırıyorum. Hemen aşağıda bulunan makro kaydet düğmesine bir defa tıklıyorum. Makromuza bir isim verebiliriz. Bu ismi daha sonra kullanmayacağız. Fakat daha düzenli bir kodlama olması için buraya bir isim atayabiliriz. A'dan Z'ye sıralama isimli makroyu kaydetmek için tamam tuşuna basıyoruz. Tamam tuşuna bastığımız zaman şu anda yaptığımız her işlemi Excel arka tarafta kayıt altına alıyor olacaktır. Burada olmasını istediğimiz şey isimlerin A'dan Z'ye doğru sıralanması. A bir hücresindeki filtre düğmesini açtıktan sonra A'dan Z'ye sırala seçeneğini seçiyorum. Daha sonra başka hiçbir şey yapmadan yine aşağıdaki düğmeden makromuzu durduruyoruz. Şimdi Alt F on bir kısa yolunu kullanarak Visual Basic ekranını açıyorum. Modüller klasörünün altında Modül bir isminde modülümüzün oluştuğunu görebiliriz. Modülümüzü açalım. Bu alanda az önce gerçekleştirdiğimiz aksiyonun kodlarını bulabiliriz. Hatırlarsanız A bir hücresindeki sütun başlığını A'dan Z'ye doğru sıralamıştık. Bu sıralama işleminin kodları bunlardır. V B A penceremizi kapatalım. Şimdi Çalışma kitabımızda kodlama çalıştırmak istediğimiz için çalışma kitabımızı X L S X uzantısı yerine X L S M yani makro içerebilen çalışma kitabı olarak kayıt etmemiz gerekmektedir. Bunu yapmak için dosya sekmesinden farklı kaydet seçeneğini seçiyoruz. Kaydetmek istediğimiz konumu seçtikten sonra kayıt türü liste kutusunu açıp makro içerebilen Excel çalışma kitabı nokta X L S M dosya uzantısı seçeneğini seçiyoruz. Şimdi kaydet tuşuna basalım. Bu işlemi yaptıktan sonra artık bu çalışma kitabında kodlarımızı çalıştırabiliyor olacağız. Tekrardan V B A penceresine gitmek için Alt F on bir kısa yolunu kullanalım. Şimdi V B A penceresini büyütelim. Burada gerçekleştirmemiz gereken kodlama bir olaya bağlı olacak. Tekrardan Excel çalışma kitabına döndüğümüzde kullanıcı en alt satıra yeni bir veri ekleyip Enter tuşuna bastığı zaman sıralamanın gerçekleşmesini istiyoruz. Yani bir olay gerçekleştikten sonra sıralama işlemini yapmak istiyoruz. Gerçekleşmesini istediğimiz olayların da içinde bulunduğumuz sayfada gerçekleşmesini istiyoruz. Tekrar V B A ekranlarına geri dönelim. Burada ger-, yaptığımız bu kodlamayı kopyalıyoruz ve sol paneldeki sayfa bir seçeneğini seçiyoruz. Sayfa bir çalışma sayfasının içerisinde herhangi bir kodlama olmadığını görebiliriz. Buradaki açılır liste kutusunu açtıktan sonra Worksheet seçeneğini seçelim. Aşağıdaki alana Private Sub Worksheet alttan tire Selection Change olayının prosedürü gelmiş oldu. Biz bu olay prosedürü yerine farklı bir olay prosedürü kullanacağız. Hemen sağdaki açılır liste kutusunu açtığım, açtıktan sonra Change seçeneğini seçiyoruz. Bu seçeneği seçtiğimiz zaman Change olayına ait prosedür bloğu önümüze geldi. Aşağıdaki kodlamaları silebiliriz. Worksheet Change olayında çalışma sayfasında herhangi bir değişiklik olduğu zaman tetiklenmesini istediğimiz kodlamaları buraya yazabiliriz. Bu alana öncelikle kopyaladığımız sıralama kodlarını yapıştıralım. Bu kodları biraz aşağı alalım. Daha iyi görünmesi açısından V B A penceresini sağa konumlandırdık. Buradaki kodların gerçekleşmesi için bazı şartlarımız var.
Öncelikle kullanıcı en aşağıya veriler ekleyip Enter tuşuna bastıktan sonra yeni bir satıra geçtiği zaman bu kodların çalışmasını istiyoruz. Bunun için de buradaki kodların başına bir if bloğu, yani eğer bloğu getireceğiz. If eğer target nokta row eşit değildir active cell nokta row then. Buradaki if bloğumuz şu kontrolü yapmaktadır. Eğer değişiklik yapılan hücrenin satırı seçilen hücrenin satır sayısına eşit değilse o zaman buradaki kodlamalar çalışsın şeklinde bir kontrol kodu yazmış olduk. Yapmak istediğimiz işlem de gerçekten bu şekilde bir işlem. Kullanıcı en aşağıya gelip yeni bir isim yazıp cinsiyet, doğum tarihi, maaş bilgisini yazdıktan sonra bu geçişlerde her zaman on ikinci satırda işlem yapıyoruz. Ne zamanki kullanıcı Enter tuşuna basıp yeni bir satıra geçti, geçerse o zaman sıralama işleminin gerçekleşmesini istiyoruz. İşte o yüzden bu şekilde bir if bloğu yazdık. If bloğunun altına inip eğer değişiklik yapılan hücrenin satır sayısıyla seçilen hücrenin satır sayısı birbirlerine eşitse nasıl bir aksiyon alınması gerektiğini kodumuza belirtmemiz gerekiyor. Else komutunu kullanıp exit sub şeklinde bir kodlama yazıyorum. Exit sub kodlamayı durduran bir komuttur. Daha sonra if bloğunu kapatmak için end if yazıyoruz. En aşağıya da kodlama çalışsın veya çalışmasın, bunun sonucunda hangi hücreyi seçmemiz gerektiğini Excel'e belirtelim. Range A bir yazıp nokta end parantez açıp xl down komutunu kullanıyorum. Buraya kadar yazdığım komutlar şu işlemi yapıyor. Excel'e geri dönelim. A bir hücresinden kontrol aşağı ok yön tuşuna bastığımız zaman nasıl ki en aşağıdaki satırdaki veriyi seçiyor. Burada yaptığımız kodlamada da bu işlemi yapıyor. Kullanıcıya en son satırı değil de hemen aşağısındaki hücreyi seçtirmek isteyelim. Bunun için de nokta offset fonksiyonunu kullanacağız. Parantezimizi açıp bir satır aşağı inmek istediğimiz için row offset argümanına bir yazıp virgülümüzü koyacağız ve hiçbir sütun kaydırmak istemediğim için sıfır yazıp parantezimizi kapatacağız. Daha sonra nokta select metodunu çağıracağız. Tekrar bu kodu okuyacak olursak A bir hücresinden başlayarak en aşağıdaki satırı seç. Daha sonra bir satır aşağısını seç. Bu şekilde kodlamamızı yapmış olduk. Hep birlikte şimdi test edelim. Çalışma kitabımıza gelip en aşağıya belirgin olması açısından A ile başlayan bir isim ekleyelim. Ahmet Yalçın ismini ekledikten sonra cinsiyetini ve doğum tarihini girelim. Maaş bilgisini de girdikten sonra Enter tuşuna basalım. Otomatik olarak sıralama işleminin gerçekleştiğini, daha sonra tablomuzun en altındaki hücrenin seçildiğini görebiliriz. Yaptığımız bu işlemleri kaydedelim. Dilersek burada oluşturduğumuz modülü silebiliriz. Bunun için modülün üzerine sağ tıkladıktan sonra Remove Module one seçeneğini seçiyoruz. Çıkan uyarı mesajında No tuşuna tıklıyoruz. V B A penceremizi kapatalım. Bu tabloya yeni bir veri girerken ilgili sütunlardaki bütün değerlerin doldurulduğundan emin olmanız gerekir. Yoksa şöyle bir durum ortaya çıkabilir. Sadece personelimizin ismini girelim. Betül Akmaz şeklinde bir isim tanımladıktan sonra Enter tuşuna basalım. Enter tuşuna bastığımız zaman yazdığımız kodlama tetikleneceğinden dolayı sıralama işlemi kendini gerçekleştirecektir. O yüzden bu tabloda verilerimizi girerken bütün sütunlardaki verileri girmek önemlidir. Bunun için de bir sağa geçmek için Tab tuşu kullanılabilir. Bugün hep birlikte tabloya veri girişi yaptığımızda otomatik olarak sıralama yapan bir program geliştirdik. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.